Şimdi e, rol modeli bir insan olan e, Yurdaer Kalaycı Bey'i size tanıtmaya çalışacağım. Birinci videoda beş dakikalık bir zaman içinde Yurdaer Bey'le hasbihal edeceğiz. Yani bir Aydın Boysan gibi bir insandır kendisi. Yani ne sorarsanız sorun hepsine <laughs> cevap verir. Yani öyle bir insan. Mesela Yurdaer Bey, siz mesela kendinizi nasıl anlatırsınız? Siz kimsiniz? Yani siz ne, nasıl bir doğumdan itibaren, yani nereleri okudunuz yani?
Tamam. Peki.
Evet.
Ee, onu buraya mı koyacağım? Oradan mı?
Yok, ben e, çok rahat e, takip ediyorum sizi.
Ha. Ee, bak şurada bir resim var.
Evet, res, arka planda bir resim görüyoruz.
Ha, arka planda resim var.
Evet, tamam.
Onu istersen çek onları.
Tabii ben onu da bilahare çekerim.
Ha efendim, o resim Bolu'nun meşhur Deli Hasan'ı.
Evet. Deli Hasan'dan başladık. Evet.
Ha, ve o benim simgem.
<laughs> Yani Deli Hasan sizin idolünüz o zaman, rol modeliniz.
Evet. Çünkü e, delidir, ne yapsa yeridir dedirttiğin zaman senin hiç günahın kalmaz.
Tamam.
Çünkü hesaba katmazlar, ceza yazmazlar.
Yani cezai şeyi yok.
Cezai, evet, ehliyeti yok.
Ehliyeti yok. Evet.
Ben o, o gruptanım. Çünkü ne söylerse söylesinler, e, isterse dövsünler, söyleyeceğim laftan geri durmam.
Evet. Evet, evet.
Tamam, yani bu.
Mutlaka. Yurdaer Bey, e, yani tabii doğumdan itibaren mesela Bolu'da siz hangi köyde doğmuştunuz? Yani doğum yeri?
Ee, ben köyde doğmadım.
Ha.
Babam Ahçı Haşim.
Babanız aşçı, evet. Haşim.
Ahçı Haşim.
Evet, ha.
Babamın doğum yeri Küplüce köyü.
Ha. Ha, Küplüce köyünde babanızın hayat hikayesi başlıyor. Babanız aşçılığa e, çocukluktan itibaren başlıyor.
Babam, babamın ahçılığa gidişi şöyle.
Ha.
Osmanlı Sarayı'nın aşçılarının tamamı Bolu'dan idi.
Ha. Yani o derece şey, sizin aile, o zaman babanızın babası da mı aşçı?
Sen fazla lafa karışma.
Tamam.
Ee, hepsi Bolu'dan idi. Lakin bir defa Nevşehirli damat İbrahim Paşa'nın Lale devrinde Paşa bütün Bolu aşçıları siktir etti.
Evet. Evet. Tamam.
Kovaladı.
Tamam.
Yerine Nevşehirlileri getirdi ve e, saray mutfakları, vüzera matbahları e, içinden çıkılmaz rezalet bir hale geldi. Ondan sonra kıçı yanık kedi gibi aman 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 dediler, Bolu aşçıları yeniden getirdiler. Dolayısıyla e, bizim bizden evvelki nesillerin özellikle bu Sazakiç tarafları, e, Mengen'le çimento fabrikası arasındaki alan efendim ahçılar diyarıdır. Ve orada evet Sazakiçi dediğimiz alan efendim ve oradaki doğan çocukların beşiğini anaları uyusun da büyüsün ahçı olsun ninni diye sallarlar.
Mengen'le çimento fabrikası arası. Tamam. Tamam. Anlaşıldı. Evet.
Tamam mı?
E, babamın amcası da sarayda ahçıbaşı imiş. Ne zaman? Saray dağılması o evrede. Saray dağılınca e, diğer ahçılar gibi o da dımdızlak kala kalmış. İşini kaybetmiş. Saray dağılmadan evvel ahçılar izine gelirken Vali Paşa filan davul zurnayla karşılamaya gidermiş ahçıbaşıları. Adamlar heybeleri e, müce, mücevher, ıvır zıvır dolu gelirler ve çok itibarlılar imiş. E, babamın amcası, emmisi, Bolu lehçesiyle emmisi, işte o debdebenin bittiği dönemde orada ahçı ve saray kapanmış, bunlar da kovalanmış.
Saray kapanmış derken yani personel azaltmasına gitmişler o zaman.
Hayır, saray kalmadı. Cumhuriyet ilan edildi.
Yani şey, şeyde bin dokuz yüz on sekizden bahsediyorsunuz.
Ha, e, Cumhuriyet ilan edildi.
Tamam. Evet efendim.
Efendim, Vahdettin gitti.
Evet efendim.
Abdülaziz, e, Abdülmecit mi? En son şey? Abdülmecit.
Ee, şey en son Vahdettin, Vahdettin
Vahdettin'den sonra Abdülmecit değil mi?
evet.
E, şeklen e, bir arada. Efendim, e, ne yapsın adamcağız? Babamı da, babam da o zaman on üç yaşında. E, alıyor babamı da yanına, Adana'ya gidiyor.
Adana'ya, İstanbul'dan Adana'ya.
Niye? Adana'ya niye? Çünkü pamuk ağaları orada.
Zenginlik var. Zenginlik.
Efendim, Nuri Haslar, Hacı Ömer'in daha esamesi fazla okunmuyor.
Yani Kadir Haslar'ın dedeleri, Nuri Has, ha, babaları.
Ee, e, bir, birçok e, varlıklar var orada. Orada babam ahçı çıraklığına başlıyor.
Sene bin dokuz yüz yirmi beşler filan, yirmi üçler ya da yirmi ikiler.
Ee, e, o civarlar işte.
O civar, evet.
Ee, e, yok, biraz daha sonra.
Yani otuzlara doğru.
Biraz daha sonra.
Evet.
İşte on sene falan orada e, çalışıyor ve e, aynen ahi sistemine göre yetiştiriliyor.
Tamam.
Çünkü başka bir şey bilmiyorlar onlar.
Doğru.
Müthiş bir disiplin var.
Evet.
Efendim, çırağa yüz verilmez.
Usta çırak ilişkisi var.
Çırağa öğretilmez.
Ha, kendisi öğrenecek.
Çırak göz hırsızı olacak.
Tamam. Yani baktığını anında,
Ha, niye öyle yapıyorlar?
evet.
Çünkü Meraklı olanla meraklı olmayanı başka türlü ayırt edemezsin.
Anladım. Yeteneği yoksa belli bir süre sonra tasfiye olacak.
Ha, e, onlara e, üç sene, sene çıraklık üç senedir.
Hı.
Üç sene hiç dokunmazlar. Üç senenin sonunda sen sen git, sen kal.
O kadar.
O kadar. Ondan sonra ona el verirler.
Ha, yani üç sene çırak oldu.
El al elimi değil, meslek sırlarını tevdi eder.
Anladım. Ha, el vermek o anlama geliyor.
Ee, on dokuzuncu yüzyılda <clears throat> Hacı Beyzade diye bir zat tam aşçıyı tarif ediyor. Tam aşçı, musiki, filosofi, sanayi nefise ve tebabetten nafi bir fenn-i aliyedir.
Hı.
Sırf erkeklere mahsustur. Erbab meslek arasında değil bir e, satır yazmak, bir kelime dahi e, anlamayana söylemek memnudur.
Yasaktır. Yani memnu. Evet.
Yasaktır.
Tamam.
Yani tam bir sır mesleği. Ha bu sadece e, aşçılıktan böyle? Hayır. Ahi sisteminde ancak el verilir.
Çok güzel.
Her meslekte el verilir. Kime verilir? Layık olana, meraklı olana, aşık olana el verilir.
Üç sene çalıştıktan sonra, çıraklıktan sonra.
Evet.
Ha.
Ondan sonra kalfalık başlıyor.
Kalfalık başı.
Ondan, e, ve bunların da müthiş törenleri var, teferrüşleri var.
Yani öyle şey değil.
Ee, şimdi kalfalık, kalfalığa terfi eden bir çırağın ustası bir tören ter, tertip ediyor. Ziyafetler filan filan ve meslek erbapları, üstadlar o kalfanın yaptığı işi ortaya koyuyorlar.
Ha.
Onlar el öptürürlerse ve o yemekten de yerlerse artık o kalfa oldu.
Diploma töreni bir tür.
Diploma töreni gibi bir şey efendim.
Tamam.
Ve e, öyle torpili, pistonu filan yok.
Kesinlikle.
Layık olan geliyor.
Babanız orada çıraklığını mı yaşıyor?
E işte babam e, o, o sistem bozulmuş.
Çırak. Ha, çırak.
O sistem yıkılmış ama e, o sistemden yetişen emmisi o sistemi kullanıyor.
Hı. Hı.
Başka bir şey bilmiyor. Emmisi e, değişik bir yemek yapacağı zaman bir e, yan oda varmış, kocaman delik, deliği olan bir oda, girer orada yaparmış.
Hı.
Niye? Bakalım çırakların hangisi öğrenecek, merak edecek.
Gözetleyecek hangisi? Tamam.
<laughs>
Yani o derece üstün bir meslek. Anladığım. Titiz.
Her meslek öyle. Yani her me- meslekte beleşten diploma almak, ehliyet almak mümkün değil.
Yani şimdi öyle değil tabii. Eski zaman. Eski zaman.
Ee, e, ve pabucun dama atılması nedir biliyor musun?
Evet efendim.
Nedir pabucun dama atılması?
O konuda şimdi toparlayamıyorum. Pabucu dama atıldı.
Ha, söyleyeyim sana.
Evet.
Sen e, ehliyeti aldın ama içinde e, fırıldaklık var.
Hı.
Mesleğini Hakkını vermiyorsun. Diyelim ki ayakkabıcısın veyahut da işte e, nalbantsın veyahut da bilmem başka bir meslek erbabısın.
Evet.
Yaptığın şeyler hatalı.
Hı.
O mesleğin pirleri, yani o bugünkü ticaret odası dediğimiz teşkilatlar gibi değil.
Evet.
O, o teşkilat, e, ahi teşkilatı toplanıp karar verdikleri verip iki defa ihtar ediyorlar.
Hı.
Üçüncü defa eski bir pabucu dama atıyorlar. Senin dükkanının damına atıyorlar.
Tamam.
Senin işin bitti.
O kadar. Meslekten sen artık tutunamıyorsun.
E, ha.
Piyasada
Şimdi böyle bir sistemde hiç kimsenin putluk yapması, mesleğine ihanet etmesi, gel. Mesleğine ihanet etmesi mümkün değil.
çok doğru. Şimdi babanızın durumu Bolu, e, hani çok uzun anlatırsınız, sıkıntı yok. Babanız Adana'da çalışıyor. Orada usta olduktan sonra mı Bolu'ya geliyor?
Evet, Bolu'ya değil, Adapazarı'na geliyor.
Adapazarı'na geliyor. Evet, çok güzel.
Hacı Baba, Hacı Baba restoranının ahçıbaşısı oluyor.
Ada, Adapazarı'nın merkezinde bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Hacı Baba Restoranı otuz altı.
otuz, otuz, otuz altı, otuz yedi o, o, o civar.
Tamam. Siz o zaman yoksunuz daha dünyada.
Ben dünyada yokum.
Tamam.
Ve anamla bin dokuz yüz otuz dokuzda evleniyor.
otuz dokuz evlilik, çok güzel.
Ha, e, anamı da alıp gidiyor Adapazarı'na, orada çalışıyor ahçı olarak.
Evet efendim.
Efendim. Ve ben orada dünyaya geliyorum. Ev sahibinin de çocuğunun adı Yurdaer.
Tamam. Sizin doğum yeriniz Sakarya, Adapazarı, ev sahibi Yurdaer orada.
Evet. Oradan hemen sonra işte e, Bolu'ya geliyorlar. Ondan sonra olan kardeşlerim Yurdanur, arkasından Yurdagül.
Evet, Yurdaer ismi çok yok mesela.
<laughs>
Bolu'da belki tektir. Yani böyle az hani.
Olabilir. Az, az olan bir isim. Yani babamın o ismi bil, bil, bilerek e, değil, tesadüf orada bir
Evet. Ama isim çok anlamlı. Yurdaer.
işte neyse anlamı var yok.
Yurt. <laughs> Var yani bizde bıraktığı izlenim yani Yurdaer.
E, o ayrı dava böyle oldu. Evet.
Evet yani Yurdaer.
Efendim yani biz dünyaya böyle e,
Sonra ilkokul orada okudunuz. İlkokulu.
hayır işte hemen akabinde Bolu'ya dönüyorlar e, ve bin dokuz yüz kırkta ben doğduğum gün, gün, gün babam burada lokantasını açıyor.
Hı hı hı. Yani Sakarya'yı ter bırakıyor.
Evet.
Bolu'ya Haşim ismiyle restoran açıyor.
Evet. Nerede?
Hı.
Ee, eski, eski belediye havuz.
Bilirim belediye binası. Evet bilirim.
Onun karşısında İtimat Oteli.
İtimat Oteli, Sümerbank falan var oralarda yani.
Ha. E, efendim İtimat Oteli'nin e, yan tarafında o kuytak vardı, dedikodu planlama dairesi. Ondan şey arasında bir e, yer vardı.
Evet. Evet, Kuytak, çukur yer.
Oraya lokanta açıyor.
Peki buraya gelme sebebi ne üstadım? Yani Sakarya'daki güzel ortamı bırakıp
E, orada işte bu lokantayı e, kiralama imkanı olunca e, işçiliği bırakıyor, patronluğa geçiyor.
Heh. Heh, yani artık e, diyor ki ben yeter.
Ve o, o nedenle benim e, bana uğurlu oğlum derdi. Ben benim doğduğum gün lokantayı açıyor.
Hı. Çok güzel, çok güzel. Sonra siz Bolu'da okumaya başlıyorsunuz ama Bolu'da ilkokul var tabii.
E, e, bol, bol, evet, e, bin dokuz yüz kırk yedide e, Gazi Paşa İlkokulu'na başladım.
İlkokul, ortaokul. Gazi Paşa İlkokulu, tamam. İtfaiyenin oradaki okul. İtfaiye.
İtfaiye yok canım. E, şu e, Ağda Camisi'nin e, hemen yan tarafındaydı.
İtfaiye o zaman yoktu o zaman. Ağda Camisi'nin, evet.
Ağda Camisi ile e, Gazi Paşa İlkokulu'nun arasında, ki orası da daha evvel e, kadılık makamı mıymış, neymiş?
İlkokul arkadaşlarınız kaç kişiydi sınıfta? Yani o zaman için otuz, yirmi.
Vallahi bir, bir, bir şey benim e, konuşma sırasını kesme hemen.
Ha, tamam.
Efendim, e, orada Türkan Tekin, kim Türkan Tekin?
Evet.
Sinemacı Mustafa Bey'in kızı.
Sinema salonu işleten Mustafa Bey'in kızı.
Ha.
Evet.
E, <laughs> e, Türkan Tekin daha sonra Amiral bilmem ne Altıncan vardı. Onun kardeşi Bolu'da Milli Eğitim Müdürü.
Hı hı.
Onunla evlendi. Türkan Altıncan oldu.
Evet efendim.
Beş sene o okuttu beni.
Beş sene. Çok güzel.
Ve e, Allah ondan bin kere razı olsun. E, çok güzel şeyler öğretti. Ha, bir tane bir anım var. Onu hiç unutmam.
Evet efendim.
Bir gün üçüncü sınıftaydık. Çakıları topladı. Bütün çocuklarda çakı, bıçak, ufak tefek bir şeyler var. Ben, ben benim de e, balık biçiminde plastikten yapılmış, sapı plastik ufak bir çakım var.
Evet efendim. Hı hı.
Şöyle küçücük bir şey.
Evet.
Onu sakladım. Ee, onu o fark etmiş. Ee, senin çakın var mı dedi. Yok dedim. Ceplerimi bir karıştırdı, çakı çıktı.
Hı.
Yemeğe gidemiyorsun dedi.
Hı.
Kürsüye oturdu. Kendi yemeğini yedi, bana da lokma vermedi.
Hı.
O bana öyle bir ders oldu ki.
Hı. Öğlen tabii eve yemeğe gidiyorsunuz tabii.
<laughs> Cezalandım. Bir daha öyle bir şey hayatımda yapmadım. Yani öyle güzel öğretmenlerdi.